Şimdi de Erik Erikson psikososyal gelişim evrelerine göre üç altı yaş girişimciliğe karşı suçluluktan bahsedeceğiz. Bu dönemde çocuğun motor ve dil gelişimi daha yüksek düzeyde olduğu için çevresini daha fazla keşfetmeye olan isteği ve girişkenliği artacaktır. Ayrıca sorumluluk, merhamet ve acıma duyguları bu dönemde şekillenir. Daha fazla soru sorabilir ve merak edebilir. Sorduğu sorulara mutlaka kısa da olsa cevap vererek merak ettiği konular açıklanmalı. Eğer çocuğun soruları cevaplanır ve merakı giderilirse ileride okul başarısının yüksek olma olasılığı büyük ölçüde artacaktır. Ayrıca bu dönemde çocuk kendi kuvvetini deneyebilir, sert ve şiddet içeren davranışlar sergilemeye eğilimli olabilir. Bu noktada ailenin bu davranışlara tepkisi de çok önemli. Aile bu davranışları yaramazlık olarak değerlendirir ve çocuğun sert davranışlarına aynı şekilde sert tepki verir, kısıtlayıcı, cezalandırıcı ve şiddet içeren yöntemlere başvurursa çocukta suçluluk duygusuna neden olacaktır. Her ne kadar vicdani gelişimi için bir nebze suçluluk duygusu yararlı olsa da fazlası çocuğun ileriki yaşlarda üretkenliğini ve kendisine ve çevresine saygısını olumsuz etkileyecektir. Egoları yüksek ve kendi görüşlerini karşıdaki insanların görüşlerine saygı duymaksızın dayatmaya çalışma eğilimi yüksek olacaktır. Ne yapılabilir? Bu dönem oyun dönemidir. Çocuk dünyayı oyunla öğrenir ve keşfeder. Saldırganlık dürtüleri olan çocuk oyun ve oyuncaklar sayesinde bu dürtülerini karşılayabilir. Bu noktada ailenin rehberliği çok önemlidir. Bu dönem olumlu atlatılırsa çocuğun ileriki yaşlarda sorumluluk alabilen, kendine çevresine saygılı, girişken ve merhametli bir birey olma olasılığı da yüksek olacaktır. Sevgilerimle.